Sınıfların dönem ortasında öğretmeni değiştikten sonra kurayla belirleme olduğu için öğretmen değişikliği olmuyor. Bu değişiklik nasıl oluyor? Bunu yapacağız. Diyelim ilk dönem hoca kadroluydu ya da sözleşmeliydi ya da ücretliydi. Bir şekilde görevden ayrıldı. Geldik ikinci döneme. İkinci dönemde öğretmen nasıl değiştirilecek? Sistem normalde izin vermiyor. Kurum modülünden e-okula giriyoruz. İnternetimiz biraz yavaş. Burada ilkokul, ortaokul kurum işlemlerine gireceğiz. Şimdi burada şubeye baktığımız zaman şurada bizde öğretmen gözüküyor da biz bunun yeni tanımlamasını yaptık. Diyelim ki sizin giden bir öğretmeniniz var. İşte Ahmet'tir, Mehmet'tir. Burada gözükür. Siz öğretmeni değiştirmek istediğiniz zaman sistem size izin vermeyecek. Mesela biz kimi yapalım? Mehmet Salih'i yapalım. Kaydet dediğimiz zaman şurada sınıfımızı seçelim. Şurada öğretmeni değiştir dediğimiz zaman sistem kura işlemi için bize bir uyarı verecek. Bu öğretmen eğer okulda değilse ve öğretmen gitmişse, e-okul sisteminde artık bu öğretmen yoksa biz kayıt işlemlerine geliyoruz. Burada şube açma ve kapatma ilkokul öğretmen işlemlerine geliyoruz. Burada ilkokul öğretmen işlemlerine tıklıyoruz. Buraya tik atıyoruz. Devam diyoruz. İşlem devam ediliyor. Tıkladıktan sonra şuradan öğretmeni seçeceğiz. İşte hangi öğretmen gelmişse öğretmen burada gözükecek. Diyelim ki şu hocamızı seçiyoruz. Onu seçilen öğretmeni belirle diyoruz. Biz az önce yaptığımız için şu an sistem kabul etmiyor. Bundan sonraki süreçte de bir onaylama gelecek ve onayladığımızda öğretmen artık birinci sınıflar havuzuna düşmüş olacak. Ondan sonra tekrar geliyoruz. Şube işlemlerine, şube ekleden birinci sınıfları seçip burada işte hangi öğretmense o öğretmeni seçip kaydet diyoruz. Burada şöyle bir nokta var. Seçeceğimiz öğretmen başka bir sınıfta görev yapmaması gerekiyor. Özellikle birleştirilmiş okullarda birden fazla sınıfta gözüktükleri için kesinlikle eğer mesela diyelim o hoca ikinci sınıfta da varsa ikinci sınıftaki hocanın kaydını sileceğiz. Buradaki boşluğa tıklayıp kaydedeceğiz. Öğretmen boşlukta olması lazım. Daha sonra gelip bu işlemleri yapacağız. Kesinlikle öğretmen başka bir şubede gözükmemesi lazım. Bu işlemin yapılabilmesi için.